Merhabalar sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni bir haftadayız. Bakalım bu yepyeni hafta hayatınızda neler getirecek? 7 gün boyunca enerjiler hayatınızın etrafında hangi konularla dönüp dolaşacak detaylarıyla videoda görüyor olacaksınız. Odaklanmayı, uyumlanmayı lütfen unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, sizler de hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz, iyi ki de tanıştık. Kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı kanalımdaki videoları izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Odaklanmayı, uyumlanmayı sakın unutmayınız. Ve zaten size ise izlerken de bunu anlıyor olacaksınız. Evet, bakalım. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, 8-14 Aralık haftası hayatınızda hangi enerjileri aktif edecek, hangi konuları gündeminize taşıyacak? O gündemlerde siz hangi tepkileri vereceksiniz? Ya da gelişmeler ne şekilde olacak bakalım hayatınızın içerisinde. Evet. Pazartesi gününden pazara kadar sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar neler yaşayacaklar? Haftanın 7 gününde gündeminizde neler olacak bakalım sizin. Evet. Şimdi haftanın günlerine geçmeden önce sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, anılarla ilgili konular, geçmiş ilişkiler, arkadaşlıklar, geçmişteki hatıralarınızla ilgili konular, bunlar gündeminiz olacak. Geçmişi özlemek, eski dostu, eski arkadaşı, eski sevgilinin gündeme gelmesi, bir şekilde belki de eski defterlerin tam kapanma zamanı bazılarınız açısından gelmiştir ki onlar da konu gündem olup gelecektir. Özlem ve hasret konu gündem olacak sizler için. Çok özleyeceksiniz belki bir şeyleri ya da birilerine. Evet, şimdi pazartesi gününe geldiğimizde sorumluluklarınız konu gündem olacak hayatınızda. Şimdi görünen o ki hayatınızdaki 1,5 aylık zaman dilimini gösterge yapıyor. Pazartesi günü itibariyle kiminizin eğitim sorumluluğu, okul sorumluluğu, çocuğunun eğitim sorumluluğu ya da kendi bizzat hayatın içerisinde almış olduğu sorumluluklar ya da alacağı sorumlulukları gündeminde taşıyacak ki senin bu hayatla ilgili yaptığın planların da bir anda devreye girecek. Yeni bir sorumluluk alıp da o sorumluluk üzerinden planlar yapmaya başlatacak hayat sizi ve siz artık o sorumluluğu layıkıyla da bir yaklaşık 1,5 ay kadar falan taşıyacaksınız.
Ve sonra da bu tam 2,5 aya kadar da bir döngü verecek hayatınızda. Sonra 2,5 ay sonra üzerinizden de o sorumluluk kalkıp gidecek görünüyor. Şimdi diyor ki planlamanı yap, planlarına sadık kal ve hayatında o planlarını uygulayacağın çalışmalar içerisinde yoğunlaş. Ve siz pazartesi günü daha planlı yaklaşımlarda bulunacaksınız kişilere ya da olaylara karşı kendi hayatına önce şöyle bir geri plandan bakıp da hani değerlendirmeye tabi tutacaksın ve pazartesi günü itibariyle tam bir ateş enerjileri içerisinde olup hevesli ve istekli gelecekle ilgili yapacağın planlara odaklanırken sen işte burada sorumluluklar konusu gündeme gelecek. Hali hazırda taşımış olduğun sorumluluklarla ilgili planlar olurken bir de senin alacağın sorumluluklar da konu gündem olacak hayatında. Salı gününe geldiğimizde aşkta güvenli yolculuğa çıkma zamanı. Bazı oğlaklar için artık güvendiği partnerini bulup da hayatının geri kalanını beraber geçirebileceği, derdi, kederi, tasayı, üzüntüyü arkada bırakabileceği ve artık onunla hayatının önündeki bir 6 ayını da aslında içeriye alan yolculuğa çıkarıldığı gün salı günü olacak. O gün heyecan dolu bir gün olacak. Aşkın içine peşine sürükleneceksiniz. Bazılarınız için bu bir hafta boyunca etkisini sürdürebilir. Salı günü başlayıp da bazılarınız için tam salı günü de full bu enerji yaşanabilir. Bir fırsat, bir ilişki fırsatı, aşkın heyecanı, kaçırılmayacak bir şekilde yakalanan ahenk. Bunlar tabii önemli olurken ilişkideki güven zinciri ve hayatının gidişatı ile ilgili bir güvenlik var. Şimdi güvenli taşıma, güvenli seyahat, güvenli ulaşım, güvenli nakiller, bunlarla alakalı konular gündemine gelecek. Ama görünen o ki artık her şey geride kalmış. Gerçekten hani kendi adına çekmiş olduğun sıkıntıları arkada bırakıp da bundan sonra hayatına devam edeceğin, partnerini de hayatına getirecek bekar oğlakların, partnerlik ilişkisi olan oğlaklar kendi ilişkinizde daha da karşı taraflı güvenilirliği perçinleştirip de aşkı canlandırıp da ileriye doğru bir şekilde götürecekler. Evli olan oğlaklar evliliklerinde daha bir şekilde güvenmenin gerekliliğini yansıtacak hayat size. Partnerime güvenmeliyim, güvenli ilişki yaşamalıyım ve artık onunla yola da devam etmeliyim diyeceğiniz bir zaman dilimine gelecek. Çarşamba gününe geldiğimizde hayat diyor ki arkandan dönen ne kadar iş varsa bil ki zaten hepsi ortaya çıkacak ama sen gizli işler yapıyorsan işte burada bunun da belki de meydana çıkma zamanı gelmiş olabilir. Bir evrak başvurusu, bir yargı sistemini ilgilendiren bir konu olabilir ve burada gizli saklı belki başvuruların yapılması bazılarınız açısından doğacaktır. Bazılarınız kendi hayatında gizli yürüttüğü gizli bir başlangıcın başvurularına doğru gideceksiniz. Ama görünen o ki şimdi bir döngü tekrar edecek ama siz bir zümrüdü anka kuşunun aynı yerden küllerinden yanıp da doğması değil de hayat size şunu söyleyecek.
Bir sınav veriyorsun sen aslında. Hayatının sınavı oluyor kendi adına. Sen bu sınavın sorularını da kolay geçersin. Çünkü bu yolda daha deneyimlisin. Bu yüzden de kendi hayatınla ilgili bir karar vereceksin sen ve bu kararda işte burada döngünde yeni bir şans diyor ki farklı bir döngü yaratma olayına girebilirsin. Ama şu olacak ki artık ilişkimi daha aşikar yaşamıyorum da gizli saklı tutuyorum, işte başvurularımı bile gizli saklı tutuyorum dediğiniz bazı durumlar olacak hayatınızda. Şans sizden yana, sınavı evet veriyorsunuz ama sınavın soruları resmen size böyle hediye edilmiş gibi olacak o gün itibariyle ve siz de bu döngüyü kolay atlatacaksınız. Arkanızdan da hileli işler çevrilenler de varsa da onlar da ortaya çıkacak. O gün aynı zamanda bir aldatma, aldatılma, kandırılma gibi olaylar olabilir. Bunlara dikkat ediniz sevgili oğlaklar. Sınav heyecanı, başvurular, evrak, belge durumları bazılarınızda yer alabilir. Bir de böyle tetkikler, tahlillerle ilgili konular da olabilir. Mahkeme durumları olan oğlaklar varsa bu mahkemeyle ilgili olarak gizli gizli planların yapılması ya da gizli başvuruların yapılması ya da belki de bazı oğlakların hani boşanmayı düşünüyorlarsa da boşanmayı gizli gizli planlayıp da mesela gizli başvuruyu yapma durumları da bazıları adına doğabilir. Ama resmi evrak işleriyle ilgili konular gündemine yerleşirken hayat seni tuttuğu sınavda gizli saklı olayların içerisinde çekilme, sen de hani gizli saklı olaylar içerisinde bulunma. Bir şekilde zaten bu olayları arkandan döndürülenler varsa da onlarla bir şekilde yargılanacaklar. Ama görünen o ki bir gün bekliyormuşsunuz ki o gün zaten geliyor görünüyor sizin adınıza. Doğru kararlar verirseniz çok daha iyi olacaktır. Perşembe gününe geldiğimizde Merkür'ün full enerjileri, ikizlerin enerjileri de dahil olurken hayatına, aşkta çok coşkulu, güzel, tatlı dilli iletişimlerin, yüksek yüksek konuşmaların olduğu, etkileyici enerjilerin olduğu, ikizler birisiyle çok coşkulu konuşmalar yapacağınız, aşkın dillere destan kelimelerini kullanacağınız, bir şekilde uzlaşma ve anlaşmaların yollarının çok rahat bulunduğu, iyileştirmek istediğin bir ilişki hayatın varsa işte burada sen bunu Perşembe gününe avantaj olarak kendine kullanabilirsin. Karşı tarafa böyle çok güzel sözler söyleyebilirsin. Sözler havada uçuşacak ve o sözler bir mühür gibi gökyüzüne işlenecek. Burada da aşkın dili konuşacak sizin açınızdan ve orada ara düzeltilecek. İkizler Burcu birisi hayatına gelebilir. İkizler Burcu biri hayatındaysa bununla ilgili daha anlaşma, sözleşme ve işi resmiyete dökme konuları ile ilgili konuşmalar yapılabilir. 21 günlük süreçte Perşembe günü itibariyle resmi bir başvuru ya da bir imza konusu gündemine gelebilir. Burada okul kaydı da var bazılarınızın hayatlarında. Sanki yeni bir okul sözleşmesine de gidilebilir.
Bir de uzlaşma ve anlaşmalarda çok böyle pozitif açılar mevcut. O gün onay almak istiyorsanız diyelim ki birilerine bir fikir danışıp da ya da bir yere bir başvuru yapıp da ya da bir şekilde bir şeyi kabul ettirmek istiyorsan da bak bunu çok rahat yapabilirsin o gün itibariyle görünüyor. Ve bir yere ilgili bir sözleşme imzalama durumun varsa bununla da ilgili bir sözleşme durumu doğabilir. Belki işle ilgili bir konu vardır. Bununla ilgili de yüksek yüksek ya da güzel konuşmalar yapılabilir ve iş anlaşmaları da hayatına dökülebilir. Çok olumlu, çok pozitif bir gün. Çok güzel kullanın o günü. Cuma gününe geldiğimizde işte pozitif günden bir tanesi daha. Venüs'ün günü sana diyor ki hakkın yendiği yerde alamadığın haklarının tarafına dönüşüyle ilgili bir haber geliyor uzaklardan sana. Bir yüklü paranın tarafına gelmesi, alamadığın mirasın sana ulaşması, ödenmeyen paranın sana geri gelmesi, bir yardım ve desteğin sana ulaşması durumu olurken aslında Yaradan'ın sana haklarını alamadığın yerden belki de sana daha fazlasını farklı kanallardan vermesi durumunu da hayatına getiriyor olacak. Cuma günü bir yardımlaşma, bağış yapma enerjileri çok yüksek. Birilerine böyle faydanız olabilirse o gün açıdan iyi olacaktır. Birilerine destek vermek istiyorsanız da işte bağış yapmak olabilir. Bu illaki hani bir insan açısından değil de bir pati dostunu beslemek de olabilir ya da belki de ihtiyacı olan birine bir bağışta bulunmak, sadaka vermek gibi de olabilir. O günün enerjileri çok yüksek. Ne kadar yardım edersen evren sana o kadar da fazlasını aslında daha fazlasını da aktarıyor olacak. Bir de oğlaklara uzaklardan haberler gelecek. Bu haberler böyle tam da hak edişleriyle ilgili haberler olacak hayatlarında, hayatları açısından. Maddi kaynaklarında da alamadığı haklarını da alıyor olacaksınız. Sanki böyle tam dolaylı yollardan alamadığınız hakları birilerinin devreye girmesiyle de hayat size onları orada aktaracak görünüyor. Tam bir yardımlaşma ve destek günü. O yüzden de yardım da verebilirsiniz, yardım da alabilirsiniz o gün açısından çok olumlu Cuma günü de sizin için. Cumartesi gününe geldiğimizde ilişki hayatınızla ilgili şimdi İkizler Dolunay'ının etkisi tamamıyla senin ilişki hayatın üzerinde yer almış. Belki de hayatın aşkıyla karşılaştın ya da karşılaşacaksın. Bak bunu bil ki hayatına birini bekleyenleriniz varsa İkizler Dolunay'ı hayatına birilerini muhakkak getirecek. O kişilerin işte buradaki genç aşk, genç aşık, yeni aşk, aşkın canlanması cumartesi günü gündem olurken doğru aşkı doğru şekilde yaşamak istemenin heyecanıyla ama buna sanki ne çevre izin veriyor ne şartlar izin veriyor ya da imkanlar mı biraz burada etkili? İlişki hayatının üzerinde biraz Senden ya da partnerinden değil ama çevresel şartlar, yani sizin dışınızdaki şartlar biraz baskı oluşturacak gibi. Burada ilişkiyi sağlam temellere oturtursanız cumartesi günü çok faydalı olacak sizin adınıza. Yıkılmaz bir yapı oluşturabilirsiniz ilişki hayatınızda. Varsa partnerlik ilişkin, bu ilişki üzerinde kimsenin hiçbir şekilde hiçbir etki oluşturmasına asla izin vermeyeceğin durumları, enerjileri de hayatına getirirken aslında söz veriyorum, sözümü yerine getireceğim ve bu sözün arkasında da duracağım ve dönmeyeceğim dediğiniz konular o gün konuşulacak görünüyor. Ve bunun enerjileri de artı eksi 2 gün olarak da hayatınıza yansıyacak, bilginiz olsun. Evet, şimdi pazar gününe geldiğimizde pazar sabah saatleriyle itibariyle bir uyanış yaşayacaksınız sevgili oğlaklar. Bu uyanışınız geçmişte belki de kaçırdığınız bir fırsatın tekrar ayağınıza gelmesiyle de olabilir ya da sizin bir şeyin farkına varmanızdan da kaynaklanabilir. Hayatınızı irade testinden geçeceksiniz siz pazar günü. İradenize ne kadar sahip çıkarsanız bir o kadar hayat size aslında orada bir uyanışı buradan getirecek. Farkındalığının farkına varırken sen hayatında iradene ne kadar sahip çıkarsan, güvenli alanın içerisinde bulunup hayatının kendi istikrarını koruyup da bazı insanlara belki de bir duvar örme durumunu yaşarsan, maddi manevi kendini, alanını, hayatını, değer verdiklerini koruyup da o irade içerisinde devam etmenin uyanışını getirecek sana hayat. Ve yalnızsan da bu yalnızlığınla alakalı olarak da bir uyanış getirecek hayat sana. Hani neden yalnızsın? Tam da belki kendine uygun partner denk gelmedi ama uyanış demek orada o fırsatın size yansıyacağını, hayatın size bunu yansıtacağını gösterecektir. Ve ilişki hayatınız içerisinde de kendinizi yalnız hissetme, biraz dışarıda bırakılmayla ilgili konularda yaşayabilirsiniz. Ama unutmayın ki bazı şeylerde izole yaşamak da korunmayı aslında Yaradan tarafından size getirebilir. Burada zararlardan etkilenmeyeceğiniz, korunacağınız, korunaklı alanda tutulacağınız ve aslında korunduğunuzu da anladığınız bir gün olacak pazar sabah saatlerine itibaren. Akşamına geldiğimizde pazar akşamında hayatının sağlam belki de adımını atıyor olacaksın sevgili oğlak. İşte bu sağlam temel yuva kurmak olabilir, ev almak olabilir, kendi adına yapacağın, daha özgür hareket edeceğin sağlam bir mesleki girişin olabilir. Ve burada da önemli olan ayağını yere sağlam basarak bir sıçrama eğilimine gireceksin ki bu da senin hayatının bir sonraki levelini başlatıyor olacak sende. Özgürlüğe kanat çırpacaksın ve ayağımı yere sağlam basacağım, Temelimi güzel atacağım ve yükselişimi başlatacağım diyeceksiniz. Şimdi bir de tepki olayı olacak sizin burada hayatınızda. Bu tepkime de sizin vereceğiniz bir tepkime olabilir. Pazar akşamında sağlam bir başlangıç yapmak adına siz bir tepkime yaratabilirsiniz. Özgürlüğü ele almak, idareyi ele almak, kendi hayatının belki de son şansı ve fırsatı olan bir konuda işte burada başlangıcı yapmalıyım dediğin konu olabilir. Bir malın, mülkün, evin alışı satışı ile ilgili bir hızlı gelişme, ani bir haber gelebilir. Bir şekilde birinden gelecek ani bir haber de tarafınıza ulaşabilir. Şimdi boğa temaları çok fazla olduğu için finans piyasası ile ilgili bir böyle sıçrama da pazar akşamında görülebilir. Bir boğa sezonu bekleyenler varsa yatırım tavsiyesi asla değildir. Sanki bununla ilgili bir gelişme de meydana gelebilir. Boğa burcu birileriyle ilgili bir temas olabilir. Boğa burcu birilerinden size bir temas da gelebilir. Bu arada sizden bayağı yaşça büyük, bilgi olan, işin ehli, uzman olan bir kişiyle siz karşılıklı belki görüşüp de ona tepkinizi de belirtebilir ya da içinizdeki bir şeyi anlatma eğilimine de girebilirsiniz. Hani kendinizi ifade etmek ve daha yükseğe sıçramayı da hayat size getirecek ama çok güzel bir başlangıç yapacaksınız, onu söyleyeyim. Evet sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, hayatınıza pratik olarak çözümlerin uğradığı bir hafta olacak. Çözülmeyen konuların çözüldüğü, para aktarımlarının gerçekleştiği, eğitim alanlarındaki hayatınla ilgili konularda açıkçası daha böyle kariyer üzerinden yoğunlaşarak devam edildiği ve yüksek okul ve üniversitelerle ilgili konuların hayatına pratik dokunuşlar yaptığını, aldığın bir tavsiyenin, yönlendirmenin hayatında birden pratik dokunuş yapıp da çözülmeyen konunun birdenbire çözülebilme durumu olduğu, bir paranın üçe paylaştırılıp da sana da o paradan gönderilme durumunun doğduğu, bu arada belki ailende, akrabalarında öğretmenler olabilir. Bu öğretmenlerin desteklerinin hayatına yansıyacağı bir hafta olacak senin adına sevgili Oğlak. Peki sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar 8-14 Aralık haftasında ne yapmalı ya da neye dikkat etmelisiniz? Bakalım. Evet. Evet, kader iş başında ağlarını örüyor ama aslında sen örüyor olacaksın ağını bir taraftan da. Ve burada kaderini tekrar şekillendirmenin fırsatını hayat sana getirirken burada aslında kaderini tekrardan yazma ya da yeni bir böyle levele geçme durumlarını sana getiriyor olacak. Bir etaba daha hazırlanıyor olacaksın. Kader ağlarını örürken ilişkilerde de, işte de, kariyerde de tam böyle kadersel döngüler, kadersel karşılaşmalar, kadersel konuşmalar ve kadersel belki de başvurular da hayatınıza akıp geliyor olacak ama güzel bir hafta sizin açınızdan. Tek dikkat etmeniz gereken şey gizli çeklere, böyle şeylere bulaşmamanız ya da çekilmemeniz konusu.
Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ki abone olanlar videolarıma daha erken ulaşabiliyorlar. Beğeni ve yorumlarınızı kanalıma bırakmayı, burçtaşlarınızla videolarımı kanalıma paylaşmayı ve YouTube'da hype özelliği önünüze çıktığında destek için göndermeyi sakın ihmal etmeyiniz. Bu anlamda her zaman desteklerini gösteren, yürekten kanalı destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Olumlu bütün evren enerjileri hepimizle birlikte olsun. Ve ne diyoruz? Ezberledik. Yeni gelenler ezberleyecekler. Hep birlikte söylüyoruz. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.